Kırıkkale'de yaşayan Ahmet Taha Çömlekçi sağ gözündeki görme kaybı sebebiyle günde yalnızca iki saat ders çalışabiliyordu. Buna rağmen büyük bir başarı elde etti. L G S'den beş yüz tam puan aldı.
Gözündeki rahatsızlık yüzünden günde yalnızca iki saat ders çalışabildi. Tüm engellere ve zorluklara rağmen Ahmet Taha Çömlekçi L G S'den beş yüz tam puan almayı başardı.
Satranç düşünme, odaklanma açısından beni geliştirdiğini düşünüyorum. Yani paragraflara yönelmede, düşünmede. Yani geliştirdiği zekamı yani kullanmama yardımcı olduğunu düşünüyorum.
Ahmet Taha Çömlekçi, Kırıkkale'nin Yahşihan ilçesinde yaşıyor. Sağ gözünde görme kaybı olan öğrenci ameliyat olduğu için ders çalışmaya iki ay geriden başladı. Ameliyat sonrası ağrıları yüzünden çalışmakta zorlandı. Ahmet Taha, azmiyle Türkiye birincileri arasına girdi, tüm soruları doğru cevapladı.
Uzun bir çalışmanın sonunda bu başarı elde ettik. Yani ilkokuldan itibaren düzenli soru çözmesi, kitap okuması, bunların yanında kaynaklarını düzenli bitirmesi, çok fazla kaynak değil, verimli kaynak, verimli soru çözmesi bu sonucu getirdiğini düşünüyorum. Gözleri ağrıdığı zaman annesiyle beraber Türkçedir, inkılap tarihidir, din kültürü sorularını beraber çalıştılar. Annesi okudu, o cevapladı.
Çocuklarının bu zorlu süreçte emeklerinin karşılığını alması ailesini sevindirdi.